Şu anda Koca Mustafa Paşa'dayız. Geziniyoruz şu anda. Geldik. Eve gitmiştim. Anneme para vermiştim. İçme suyu dolum tesislerine çalışıyorum. SSK'lı ve sigortalıyım. <clears throat> Şu anda Koca Mustafa Paşa'dayız. Birazdan otobüse gideceğiz. Şu an bugün izinliyim. Bugün pazar. Pazar olduğu için bugün geziyorum. Evlenmek istiyorum. 1984 doğumluyum. Hayatımda hiç evlenmedim. Ciddi evlenmek istiyorum. Ölene kadar, mezara girene kadar. İnşallah öyle bir bayan çıkar karşıma. 1984 doğumluyum. Çatalca Karaman İçme Suyu Dolum tesislerinde çalışıyorum. İnşallah ölene kadar, mezara girene kadar bir bayanla evlenmek istiyorum. Ciddiyim. Telefon numaram da 0538 851 64 83 numaradan ulaşabilirsiniz. Bunu YouTube'ya atıyorum, Instagram'lara atıyorum. İnşallah karşıma iyi bir insan çıkar. Hayırlı günler, Engin Tezcan.